Herkese Enfa Balık Üretim'den selamlar arkadaşlar. Birazdan Kriza Gold'umuzu kusturacağız. Besmelemizi çekeceğiz. Ağzı dolu balığımızı yakalayıp kusturma işlemini sizlerin huzurunda gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar akvaryumun altın külçeleri. Bir maşallahınızı alırız. Allah olmayan kardeşlerimize de nasip eder. Şimdilik bizden bu kadar. Hemen balığı yakaladıktan sonra tekrar sizlerleyim. Evet arkadaşlar, balığımızı yakaladık. Kusturma işlemi devam ediyor. Şu an beş tane, maşallah maşallah, beş tane yavruyu kusturduk. Bunlar arkadaşlar nadir tür olduğu için öyle ee, hani yirmi otuz tane <laughs> vermez. E bir de ilk annelikleri herhalde. Şimdi e, arkadaşlarım illaki yorumun altına atacaklar. Neden kendi kusturmadı falan. Biz üretimciyiz arkadaşlar. Hani bu yumurtalı alıyoruz, kuluçkaya koyuyoruz. Balığımız üremeye devam ediyor. Şurada da maşallah var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, maşallah var balıklarımızın. Kriza Gold. Trofe sürülerinin vazgeçilmezi altın külçeleri. altı tane yavrumuzu aldık bir işimizden. Şöyle göstereyim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Maşallah var gerçekten. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Herkese iyi seyirler. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, balıklarımızı kuluçkaya koyduk. Yaklaşık burada e, bir hafta kaldıktan sonra artık küçük akvaryuma alıp serbest yüzüşe geçecekler. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Şöyle bir yayın da yapayım. Kısa bir yayın.